Bu arkadaşlar Çark Caddesi'ndeki o hareketliliği verelim. Çark Caddesi'nde bugün biliyorsun bayram kalabalığı var.
Ver ver, o zabıtalara var zaten.
Bayram yoğunluğu var. O bayram yoğunluğunda biliyorsun Çark Caddesi'nde motosiklet veya motorlu araçlar diyelim, bisikletlerin gezmesi yasak. O yoğunlukta bir kurye Şerefiye Camii'nin orada giderken zabıta, sivil zabıtadan bir kişi, üç kişiymiş bunlar, durduruyorlar. İşte geçme diyor. Sen geçeceğim, işte buraya gideceğim, Vatan Hastanesi'ne doğru döneceğim, eski Vatan Hastanesi'ne derken iddia şu ki motosikletli kuryeye tekme atıp, bakın tekrar diyorum, tekme atıp deviriyorlar. Ardından 3 tane sivil zabıta bu motokuryeyi alıp bu görüntülerde gördüğünüz bir apartmanın içine sokarak orada tartaklıyorlar, pataklıyorlar, artık bir şey yapıyorlar ve ardından da bu görüntüler esnafla vatandaşlar zabıtaya tepki gösteriyorlar.
Bak.
Bu görüntülerde bizim arkadaş Serhat Yılmaz o esnada olay yerinde de çekti. Önce biz bu haberi bir görüntülü bu anlatan kişi var, motokurye. O anlatıyor neler olduğunu, tanık olmuş o. Onu dinleyelim. Sonra ben Hüseyin Cumalı ve arkadaşlardan, yorumculardan ben yorum alacağım. Yani zabıtanın biraz kendini orantısız güç kullanma noktası, zabıtanın böyle tartaklaması veya yani oradaki olayın büyümesini de polisler engelledi. Bunu da belirtelim. Emniyete, Asayiş Şubesi'ne bağlı sivil ekipler geldi. Her iki tarafı da sakinleştirdiler. Yani zabıta ısrarla burada bir sertlik yaptı diyelim.
Rejiye fotoğraf attım, hazırlasınlar. İki tane fotoğraf attım reji.
Evet. Evet, reji, o Hüseyin Cuma'nın attığı fotoğraf hazırlarsanız ve sizden ricam rejim, o seste var ya arkadaş kurye konuşuyor, onu verebilir misiniz? Önce onu sesi alalım. Sesi verin en baştan. Kurye konuşuyor. En başında kurye var, şapkalı bir adam.
Ortalık bir anda karıştı, durduruldu. Hemen gelirken
Hemfikiriz. Arkadaşa dediler ki in, arkadaş da ya şuraya gidiyorum dedi. İn lan diye şey yaptı zabıtalar.
Sivil zabıta mı?
Evet.
Evet.
Sonra vurdu zabıta, motordan düşürdü. Çocuk düşünce çocuğu elinden kolundan tutup şuradaki siyah apartmana soktular.
Zabıtalar.
Bir tane zabıta kapıyı tutuyordu.
Evet.
Üç tane zabıta içeride darp etti çocuğu.
Evet. Konu bu. Ondan sonra da o üç tanesi kaçtı. Bir tanesi kaçmaya yeltenerken tuttuk.
Olayı gören çevredeki esnaf ve vatandaşlarla zabıta ekipleri arasında gerginlik çıktı. Çark Caddesi'nde onlarca kişinin müdahil olduğu olay sivil polislerin ve vatandaşların araya girmesiyle yatıştı.
Evet, sesi alalım Serhat abi. Sen sesi alalım. Evet, şimdi ben zabıtayla bizim de bir tartışmamız oldu. Yine bir kandil günü Orhan Camii'nin orada. Ben arabada, o da altyapı çalışması var. Araba park edemiyorsun. Ben gittim dolmuş durağına park ettim. Bekledim, dörtleri yaktım. Telefonla konuşuyorum. Geldi hemen arabayı çek ve bir sert bir agresifler bunlar. Çok sertler. Haddinden çok sertler.
Herkes konuşsun, ben son konuşacağım.
Yani bu yani ben şöyle diyeyim, zabıtanın bu davranışı Büyükşehir Belediyesi'ne, yani ben bir siyasi bir irade yakışmıyor diyeyim Cem. Yani özellikle bu görüntü, esnafı alıp da kuleye dövme iddiası, yani ben nasıl bir yol izlenecek onu çok merak ediyorum. Hakan Turan, sen nasıl değerlendiriyorsun bu konuyu?
Yani tamamen talihsiz bir görüntü. Belediye zabıtası görevleri belli.
Dövebilir mi?
Onu söyleyeceğim ben de. Yani görevleri belli. Yani birisini kolundan tutup bir yere zorla bile götüremez yani. Oraya polis çağırması lazım.
Polis de geldi.
İşte devlet memuruna mukavemetten belki işte polis çağırıp polise işlem yaptırabilir. Fakat hani Külhan Bey gibi bir apartmanın içine işte şeyi sokup orada kapıyı kapatıp bir kişi nöbet tutup ondan sonra birkaç kişi de içeride artık ne yaptıysalar ki dövdükleri iddia ediliyor.
Evet, gören, evet bu görgü tanığı anlatıyor.
Yani bu arkadaşın iddiası üzerine konuşuyorum. Yani böyle bir şey burası ne Muz Cumhuriyeti ne de Dağbaşı.
Mobese de var, güvenlik kamerası da var sokak.
Böyle bir şey kesinlikle tasvip edilmez, kabullenemez. Yani o zabıta memurları hakkında artık nasıl bir işlem yapılır, Büyükşehir Belediyesi nasıl bir hani tavır içerisinde olur onu bilmiyorum ama kesinlikle kabul edilecek bir durum değil. Dediğin gibi Büyükşehir Zabıtası'ndan özellikle şu birkaç aydan beri bu şekilde birkaç tane şikayet geldi, bana da geldi.
Çok şikayet var.
Yani bir çeki düzen verilmesi gerekiyor bence.
Bunlara halk ilişkileri ve pedagoji dersi vermiyorlar mı ya eğitime?
Kesinlikle, kesinlikle.
He?
Bir düzen, bir çeki verilmesi gerekiyor.
Sefa?
Yani kabul edilebilecek bir şey değil. Polis bile tartaklasa burada polisi eleştirirdik. Gözaltına al.
Yani.
Yani hukuki süreci, adli süreci yargıla. Zabıta sen kimse adam dövüyorsun. Ama dediğiniz gibi birkaç aydır var böyle bir şey. Yusuf Alemdar'ın da geldiğinin ikinci gününde aslında çok da kötü oldu diyemeyeceğim. En azından Yusuf Alemdar da görsün burada gelir gelmez. Hakikaten burada çok problem olduğunu, belki daha büyük problemler olmadan görsün. Tabii ki Gereken neyse yapılsın ve ben şey diyeyim, bu örnek olsun yani bu zabıtanın orada esnafla şey yapacağını, ki bugün Hüseyin abilerin de başına bir şey geldi diye biliyorum.
Siz hepiniz anlatın, ben anlatacağım.
Evet, onun için ben kısa keseceğim. Ben buradaki zabıtaların tamamının cezai müeyyide uygulanmasıyla şey yapılacağını söyleyeyim.
Bir de dipnot düşeyim. Hani işgüzarlar şimdi bugüne kadar niye yazmıyordun kardeşim, bugüne kadar niye konuşmuyordun diyenler olabilir.
Gelsin bana desinler.
Sonuç da
Yani bu bugüne kadar yazamadık çünkü bugüne kadar böyle bir elimizde done yoktu.
görüntü yok.
Bunu Zafer Tokuş orada tesadüfen çekmiş satın aldığım kadarıyla.
Serhat'la birlikte, evet,
Evet.
Çünkü sen konuşuyorsun, röportaj soruyorsun orada.
Serhat oldu. Ben sordum, Serhat çekti. Serhat Yılmaz.
Yani birebir şahit olduğumuz bir olay. O yüzden bunu konuşup bunu hani dillendirebildik.
Normal şartlar altında bu görüntüye bakarak hiçbirimiz bu yorumları yapacak insanlar değiliz. Bu done gerekli kanıt ama orada muhabirliğini, haberi imza atan iki arkadaşımız, bir abimiz olduğu için gönül rahatlığıyla burada çok büyük bir olay olduğunu söylüyoruz.
Aslında bu görüntü 10 dakika böyle, bu 10 dakika bir görüntü var. Bu görüntülerde aksiyon da var. Yani zabıta işte polis uzaklaştırıyor, zabıta yine cenkleşiyor vatandaşa. Yani ben anlamadığım şu var. Bir kavga var, bir iddia var. Ya zabıta çek git arkadaş, git yani git olayı kapat. Hala malzeme veriyor.
Hüseyin
10 dakika 15 dakika sürdü bu görüntünün. Ha?
abilerin olayı da bu olayda nereye çekersen gider. Yani altını mı oyuyorsun başkanın olur, şey mi olur, her şeye gider yani, dikkat etmeleri lazım.
Hazır mı Hüseyin Cuma'nın fotoğrafları arkadaşlar? Evet, Hüseyin Cuma'nın fotoğraflarını verelim ortaya.
Onun fotoğrafları ne abi?
Hüseyin, nedir bu konu?
O fotoğrafları biraz büyütelim.
Tam ekran yapalım.
Fotoğrafı fotoğrafın içinde büyütelim.
Tam ekran yapabilir miyiz?
Çilek var abi orada.
Tam ekran. Evet.
Fotoğrafın içinde büyütemeyiz abi.
Evet.
Büyütemiyoruz. Şimdi buna gelmeden önce ben bir olayı anlatayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizi alalım önce. Bak fotoğraf bu.
Hı.
Bize gelelim arkadaşlar. Bana gelelim önce.
5'te geçelim.
Beşliğe geçelim.
Evet.
Şimdi bizim Halk54 ekibinden Nurettin Elmaz'la Fuat Koçer bugün haber yapmak için giderlerken bu ayrı, ben bir şey anlatacağım.
Neresi bura?
Buna geleceğiz. Bir dakika bekle. Bugün bizim ekip haber yapmaya giderken bir bakıyorlar Sakarya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'na park eden araçları ceza yazıyor. Tutanak tutuyor hakkında.
Normal.
Güzel, normal, bravo, tebrik ederiz. Zabıta orada işini yapıyor. Demokrasi Meydanı dediğimiz kent meydanı diyorlar eski adıyla. Oraya araba park etmek yasak ve zabıta da geliyor bunlara ceza yazıyor.
Gereğini yapıyor.
Gereğini yapıyor. Biz zaten ara sıra haber yaparız. Ya burada bu arabaları park ediyorlar. Zabıta bunlara niye gereğini yapmıyor diye. Bizim Nurettin Er Yılmaz'da Show TV muhabiri aynı zamanda kendisi fotoğraf çekiyor orada. Zabıta, iki arkadaş var orada zabıta. Diyor ki sen ne yapıyorsun diyor. Fotoğraf çekiyorum diyor. Yani sen ceza yazıyorsun ya. Sen diyor kime sordun diyor. Nasıl diyor kime sordun? Sen beni çekemezsin diyor. Ya diyor ne burası diyor, kamuya açık alan. Kent meydanı burası. Demokrasi meydanı. Sen işini yapıyorsun zaten. Şapkan falan her şeyin güzel.
Basın kartı var Hüseyin Nurettin'in.
Nurettin'in önünde asılı zaten hep yanında da var. Sen diyor Nesin? Gazeteciyim diyor işte, elinde zaten Halk54 yazıyor. Koskoca kamera var. Sen diyor kimliğini diyor, basın kartın var. Basın kartını boş ver diyor. Bana kimliğini göster diyor. Sen diyor bana kimlik soramazsın. Basın kartını.
Sen ciddi misin?
Tabii tabii. Sen diyor bana basın kartını sorabilirsin diyor. Biz haber yaptık bugün.
Aynı zabıtalar olabilir abi.
Bir dakika.
Buradan gidip oraya olaya yapmış olabilirler ha.
Şimdi diyor ki Nurettin, sen bana diyor kimlik soramazsın. Basın kartı sorarsın. Sen çekim yapamazsın diyor. Ne kadar cahilsin diyor ya. Sen kaç yaşındasın diyor. Bu işleri bilmiyor musun diyor. Zabıta diyor kimlik de sorar, çekim de yaptırmaz. Yetki bende diyor burada.
Bu ne yapmış bu ya?
Şimdi diyor ki Nurettin de ya ben yılların gazeteciyim.
Yürek mi yemiş bu ya?
Yanlış yapıyorsun diyor. Oradan Fuat geliyor. Ne diyorsunuz siz diyor. Sen diyor ne karışıyorsun? Siz diyor burada çekim yap. Bak diyor ben diyor burada çekim yaptırmam. Sizi öyle yaparım böyle yaparım. Bak.
Ya ciddi mi anlatıyorsun?
Tabii canım haber yaptık. Sonra görüntü yok.
Görüntü var mı elinde?
Bizimkiler fotoğraf çekiyor. Bak dinle. Tamam biz bunu haber yaptık. Haber yapınca beni en az 20 tane esnaf aradı. Ya Cumal dediler. Şimdi haber yapmışsın. Ya kardeşim dediler. Zabıta, Büyükşehir zabıtası Ramazan bayramı geldi. Ben esnafım çalışmıyor. Nasıl senin çalışmıyor? İşte bu fotoğrafları attılar bana. Bak bu fotoğrafın içinde bir sürü bambaşka. Burada görüyor musun?
Bu ya bu kalsın, bu kalsın.
Bak. Bu kalsın. Bu fotoğraf önemli fotoğraf.
Bu nereye?
Bak bu değil öteki fotoğraf. Bak burada seyyarlarla alışveriş yapıyor.
Ha bu kalsın.
İşte bu fotoğraf kalsın arkadaşlar.
Zabıtalar da arkada.
Ya arkada bütün zabıta ve amirleriyle beraber İsmail Bey'le bir amirleri varmış. Hepsi orada. Hepsi orada. Bütün zabıtalar orada.
Serdar.
Seyyar satıcıları görüyor musunuz arkadaşlar? Seyyar satıcıları görüyor musunuz?
Bu ne hakikaten ya?
Evet.
Bak seyyar satıcıları görüyor musunuz?
Çilekler çok hoşuma gitti benim.
Çilekler orada,
Çilekler güzelmiş ama ha.
25, yarım kilosu 25 lira.
arkası zabıta dolu. Bunlara müdahale etmiyorlar. Ben bugün ikinci bir haber yaptım. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanı Kemal Usta. Esnaf diyor ki sana, bu Kemal Usta Hüseyin Bey diyor yazar mısın diyor. Bir zahmet lütfen yerinden kalksın da diyor. Bir geçsin. Kemal Bey geçemiyorsa diyor. Onun bir alt kadrosu yardımcısı falan geçsin. Neden? Esnaf vergi ödüyor. Sigortalı eleman çalışıyor. Elemanın maaşını ödüyor. Elektrik, su, doğalgaz, internet ödüyor. Dükkanın çeşitli giderlerini ödüyor. Ve esnaf bu kadar ödeme yaparken, vergi öderken seyyar satıcı geliyor önüne koyuyor. Ve onunla haksız bir rekabet yapıyor. Oysa adından da anlaşılacağı gibi biz kimsenin ekmeğiyle oynamıyoruz. Adı üstünde seyyar satıcı. Gezeceksin abicim. Seyyarsın ya. Bir yere kamp kurup orada esnafla yarışmayacaksın. Gezeceksin. Gez, ekmeğini kazan. Ben sokakçıyım. Sokaktan gelen bir gazeteciyim. İyi bilirim bu işleri. Herkesle saygı duyarım. Kardeşim gezeceksin. Sen tezgahını esnafın önüne koyduk da zabıta da fotoğrafta A şeklinde görüldüğü gibi müdahale etmezse bu işin sonu nereye gidecek? Soruyorum Zabıta Daire Başkanlığı nereye gidecek? Bir şey daha soracağım.
Hayır mı? Şimdi Sefa dedi, ben demeyecektim ama yani nedir? Bir operasyon mu var yani? He? Bu son 15-20 günden beri böyle bir zabıtadan adam tartaklama iddiaları, fotoğraf zaten ortada, gazeteciler atar yapıyorsunuz. Yani siz Yusuf Alemdar'ın altını mı oyuyorsunuz? Ben soruyorum ya. Soruyorum ben. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Yani burası bir gerçek. Gazetecilere, vatandaşa saldırırsan adres belli. Kim? Yusuf Alemdar. Nasıl fotoğraf çekildi Erenler Belediyesi'nde? Herkes Şenol Dinç'i ne oluyor diye tepki gösteriyor. Oysa Şenol Dinç'in haberi yok. Ama tepki Şenol Dinç'e gider. Çünkü başkan o. Şimdi ben buradan soruyorum. Arkadaşlar dedi, ben demeyecektim ama benim de kafamdan geçen o. Operasyon mu var? Gazetecileri, vatandaşı kızdırıp da Yusuf Alemdar'a karşı bir operasyon mu var? Bir şey mi var? Bir söyleyin biz de bilelim de burada kendimizi yırtmayalım. Bak Büyükşehir Zabıtası karışmasın ha. Adapazarı, Serdoğan, Erenler karışmasın. Büyükşehir Zabıtası. Hayır mı? Biz size yıllarca sahip çıktık. Her kavganıza yanınızda olduk. Siz şimdi Çark Caddesi'nin göbeğinde motor gezmesi yasak, bisiklet gezmesi yasak. Bunlar yasak, saygı duyuyorum. Biz de haber yazıyoruz. Bunları gezdirmeyin diye. Ama adamı alıp da 3 kişi tartaklayamazsınız kardeşim. Çağırırsın devletin polisini, hakkında suç duyurusu bulunsun. Zaten devletin resmi organısın sen, devletin resmi zabıtasın sen. Zaten devlet ona gereğini yapar. Ama haklıyken haksız olamazsın. Ben buradan sesleniyorum. Yusuf Alemdar da dahil artık kim? Çünkü burada bir geçiş dönemi var.
O görüntüyü verin ortaya.
Biz bugün İrfan kardeşi arıyoruz.
Görüntüyü verin.
Şu anda o ayrılma sürecinde Yusuf Alemdar'ın ekibini arıyoruz. Tam görevde değil. Böyle bir çelişki var. Buna bir çözüm bulalım.
Evet, ben
Bu zabıtalara da bir dikkat edelim. Bu işleri iyi araştıralım.
bu esnada şöyle bir şey var. Zabıta kimlik sorabilir mi?
Hayır.
Şöyle bir şey var. Dikkat.
Basın kartı sorsun.
Bir
Basın
Kimlik.
saniye, bir saniye.
kartı da soramaz ya.
Bitireyim ama bitireyim.
Bitir.
Görev sırasında ve görevle ilgili yapması gereken bir cezai işlem ve de tebligat amacıyla 5326 sayılı kanunun 40. maddesi hükmü doğrultusunda kimlik sorma yetkisi bak görevi sırasında,
Tamam.
Ve tebligat için.
yani dükkana gidecek ya ceza kesecek odur.
Tamam.
Yani sen gazetecisin gelmiş sana hangi sıfatla soruyor?
Nurettin ağamız ne tebligat yaptı?
Evet yok. He. Ama bu eğer kimlik istemesi gerekiyorsa polisten yardım istemesi gerekiyor.
Tamam. Tamam, polis çağırsın, saygı duyarız.
Evet.
Ya gazeteci diyor ki basın kartı, haydi kimliğini göster bana diyor. Kimliğini göstereceğim diyor bana. Bağırıyor.
Görev sırasında kimlik yani isteyebilir ama bunu diyor kendini zorla alamaz. Yani burada bir görev ihlali de söz konusu.
Beyefendi gazete çekim yapıyor. Adamın elinde şimdi diyeceğim nal kadar kamera var. Koskoca Halk54 yazıyor kamerada.
Zafer abi, kimlik sormak özgürlüğü kısıtlayıcı bir harekettir.
Görev hayır, bak dikkat et, görevi sırasında diyor.
Şahsi mülkte olmadığı sürece kamuya açık alanda
Görevi ne diyor biliyor musun? Esnafı ziyaret ederken
Bana ceza kesmiyor ki.
soramaz.
O kadar.
ceza kesme sırasında.
Sokakta özgürlüğü kısıtlayıcı bir hareketi devlet tarafından görevlendirilen iki şey var. Birisi jandarma, birisi polis.
Evet.
Yani bana kimlik sorabilecek iki tane kurum var. Bir tanesi jandarma, bir tanesi polis. Bunların haricinde bana kimse çıkart bakayım kimliğini, sen kimsin diyemez.
Yani kamusal alanda.
Ben size bir örnek daha vereyim.
Hele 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 sokakta.
Un kapanında Tozcan'ın orada bir yangına gittik. Orada birisi fenalaşmış. Bak iyi dinleyin burayı. Orada iki tane polis arabası var. Memurlar var. Bir tane böyle 112'ci geldi. Sen dedi kimsin? Dedim gazeteciyim. Tamam mı? Çıkart bakayım dedi kimliğini. Sen kimsin dedim. Görmüyor mu diyor. Sen dedim bana nasıl kimlik soruyor?
Sarı basın kartı nerede?
Bak bak bak. Ha benim burada her zaman.
Sarı basın kartı.
Her zaman burada benim.
Göstersene sarı basın. Sarı basın kartını gösterin.
Sarı basın kartım çantamda. Ha işte bak.
Niye taşımıyor çantada?
Ben bak bak bak. Bak bak hep böyle çıkıyorum. Hanife ablam da kızar. Senden başka der hiç böyle tasma gibi takan yok. Ben takıyorum. Ben hep bununla geziyorum.
Şöyle bir şey daha söyleyeyim.
Bir şey dakika şunu bitireyim.
Ben oku.
Bitireyim şunu ya. Dedim ki 112'ciye. Sen kimsin dedim bana kimlik soruyorsun. Ben diyor sorarım çekemezsin. Kimliğini göster. 1,5 sene oldu. Polis ekibi çağırdım. Dedim memur bey bakalım ha bunlara şikayetçiyim dedim. Dedi ne oldu polis? Bana dedim kimlik soruyor. Polis böyle dedi. Sen kimsin dedi gazeteci kimlik soruyor.
Evet.
Sen kimsin dedi ya. Yürü yerden. Hadi.
Tamam.
Bak bak polis böyle yaptı ona.
Tamam.
Bu var ya mik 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 gitti. Sen kimsin bana kimlik soruyorsun?
Şimdi sarı
Hayır mı? Hayır mı? Hayır mı? Bana polis sorar ben de çıkartır gösteririm.
basın kartı ile ilgili şöyle madde var.
Jandarma sorar çıkartırım.
Üzerinde TC kimlik numarası soğuk mühür bulunan basın kartlarının kimlik tespiti süreçlerinin resmi kimlikle belgesi olarak tanımlanmıştır diyor. Geçerlidir. Şöyle bir merak ettiğim bir nokta daha vardı.
Ya zaten bunlar ego yapıyor, ego.
Hemen.
Bak AK Parti'nin egosu konuşuluyor bugünlerde. Ben söylüyorum. Sakarya Büyükşehir Belediyesi zabıtaları ego yapıyor. Bak kardeşim AK Parti bu AK Parti vatandaş AK Parti egosundan dolayı gereğini sandıkta yaptı. Yapmayın. Bak yapmayın. İçinizde iyi zabıtalar var, tenzih ederim. Arkadaşlarımız var, tenzih ederim. Ama böyle var böyle bir 5-10 tane. Bir ara şeyde de vardı, 112'de vardı. Çok şükür onları bir törpülediler. Şimdi sakinler. Şimdi zabıta çıktı abicim. Tamam mı? Geriye kimliğini ver. Sen kimsin ya? Hayır olsun yani. He? Ne zannediyorsun kendini? He? Çağır polisi, şikayetçi ol. Polise kimliğimi göstereyim ben. Kaç yaşında adam Show TV muhabiri önünde kimliğin şey var, basın kartı var, nal kadar kamerası var, şov yapıyorsun. Kimliğini göster, bir de bağırıyorsun.
Evet, şöyle bir şey var. Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle son 3-4 aydır tartışmaların odağında olan zabıtalar ki zabıtalar da Büyükşehir Belediyesi'nin vitrini. Doğru mu?
Doğru.
Vitrin yani şu anda vitrin. Yani nasıl ki vitrin olup Büyükşehir Belediyesi'nin akta tüm Türkiye'de Büyükşehir zabıtadır.
Kesinlikle.
Zabıtanın biraz zabıta ekiplerinin hepsi de değil, hepsi tenzih ediyoruz. Hal hareketlerine dikkat etmeleri. Böyle aleni olarak Çark Caddesi'nin göbeğinde tabi iddiadır bununla ilgili alıp da kuryeyi motorunu yıkıp motoru yıkmışlar.
Var mı böyle bir şey ya?
Evet, bununla ilgili alıp da içeri çekip de o sesi bir daha verebilir miyiz arkadaşlar?
Adam düştü öldü, ne olacak?
O motokuryenin sesini.
Ya Zafer Tokuş, adam düştü öldü, ne olacak?
Son kez bu konuyu kapatalım.
Kurye bir apartman girişine çekilerek darp edildi.
Ya ben şimdi fotoğraf makinesi çektiğimi iddia ediyorum.
Şimdi benim gördüğüm olay, motorun buraya girmesi yasak.
Dur.
Tamam, onda hemfikiriz. Arkadaşa dediler ki in, arkadaş da ya şuraya gidiyorum dedi. İn lan diye şey yaptı zabıtalar.
Lan hakaret.
Evet. Sonra vurdu zabıta, motordan düşürdü.
Deme ya. Üsluplu ol.
Çocuk düşünce çocuğu elinden kolundan tutup şuradaki siyah apartmana soktular.
Zabıtalar.
Ha, bir tane zabıta kapıyı tutuyordu.
Evet. Tabii de tutuş kimse gelmesin.
Üç tane zabıta içeride darp etti çocuğu.
Bu ne abi ya?
Evet. Konu bu.
Şehir eşkıyalığı la bu.
Ondan sonra da o üç tanesi
Ha?
Şehir eşkıyalığı bu ya.
kaçtı. Bir tanesi kaçmaya yeltenerken tuttuk.
Olayı gören çevredeki esnaf ve vatandaşlarla zabıta ekipleri arasında gerginlik çıktı. Çark Caddesi'nde onlarca kişinin müdahil olduğu olay sivil polislerin ve vatandaşların araya girmesiyle yatıştı.
Bak Hüseyin hatırlıyorsun. Önceden Çark Caddesi'nde böyle terör olayları, eylemler Sesi alalım. Hakan son sesi alalım. Son kez Hakan bu konuyu da kapatacağım. Son.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak elime fotoğraf makinesini alayım. Yarın bu zabıtalar ne yaptı ne yapmadı var ya. Yani koyacak yer bulamazsın. Seyyarlardan tut. Uzun çarşıya git. Uzun çarşı neler var?
Bunlar nereden güç alıyor peki?
Sıfır işgale bakıyor mu zabıtalar?
Nereden güç alıyor peki Hüseyin?
Hayır, sıfır işgale bakıyorlar mı?
Yani dövme nedir ya? Dövme nedir ya?
Sıfır işgale bakıyorlar mı? Gıda denetimlerinin alemde.
Dövme nedir ya? Ya bu çocuğun dedi dövme nedir ya arkadaş?
Ya bıraksınlar bu işleri. Bak bırakın bu işleri.
Şiddet nedir ya? Şiddet nedir? Senin şiddet yapma hakkın var mı arkadaş ya? Çoluk çocuğu milletin var ya.
Klasik yapamadığı işleri saymakla zaten şey yapamayız.
Abi gözünü seveyim, şiddet nedir ya?
Bitiremeyiz de. Yani burası Muz Cumhuriyeti değil.
Sefa.
Onlar da
Gazeteciye mobbing.
Ya gazeteci bırak gazeteci ya.
Vatandaşa motorla tekme.
Yani vatandaşı dövmüş abi.
Oh ne ala. Ne güzel memleket. Neye? Yönetim boşluğu var büyükşehirde.
ya bunun tek ismi var.
Hayır mı?
Şehir eşkıyalığı bu yani. Başka bir şey değil.
Neyse fazla da konuşmayalım.
Zabıta.
Biz de döverler. Bak biz de döverler.
Kimi dövüyorlar ya?
Biz de döverler.
Kim diyor?
Tabii tabii.
Yavaş, yavaş.
Mümkünse Böyle vurun bana yani. Yüzüme vurmayın, dağılmasın. Tabii tabii.
Haftada bir programa çıkıyorum falan.
Tabii programa çıkıyorum ya. Hani biz de döversiniz de.
Nasıl vursunlar?
Şöyle arkaya doğru ya.
Bacaklara.
Bacaklara
He, böyle popoma popoma böyle yavaş yavaş. Yani öyle vursun da yüzüm dağılmasın da programa çıkıyorum.
Biz
Evet, burada biz bu
Ne var vatandaşın tekne atan motorunu biz de döver da.
görüntüleri ekrana getirdik. Çünkü netice itibariyle gerçekten zabıta ilgili şikayetler var Büyükşehir Belediyesi zabıtaları. Bunun da önlenmesi gerekiyor. Yani özellikle bu görüntülerle Büyükşehir Belediyesi zabıtası gündeme gelmesin. Gerçekten gelmesin. Bunlara nasıl bir eğitim verirse, halkla ilişkiler mi, pedagoji eğitim mi, ne yaparsın bilemiyorum ama en azından bunlara bir şey vardır ya.
Zafer abi bunun eğitimi yok ya.
Bir dakika.
Adam dövmemenin bir eğitimi olamaz.
Adam dövme...
İnsanlıkla alakalı bir şey bu yani. Bu eğitim çok ayrı bir şey.
Abi ego ego.
Vallahi çok ayrı.
Tahammül edecek.
Çok ayrı bir şey ya.
Tahammül var ya, tahammül.
Eğitim ne biliyor musun?
Yani millet var ya 10 bin liraya.
Beyefendi şöyle yapın, böyle yapın.
Ya millet 10 bin lira geçinmeye çalışıyor. Olmuşsunuz devlet memuru. Maaşınızı alıyorsunuz. İzinleriniz var. Sosyal haklarınız var.
Hüseyin bağırınca konuşma anlaşılmıyor diye yorum geldi.
Ya boş ver. Bak sosyal haklarınız var, maaşınız var, yıllık izniniz var. Var da var. Çıkıyorsunuz şehirde artistlik yapıyorsunuz. Gazeteciler yazınca da bize de kayıyorsunuz. Ey yavrum ey.
Kayma.
Ne ala mualla. He? Ne güzel.
Hüseyin Cumalı bağırmaya başladı yine.